Şu üst kata çıkan, üçüncü katın dershaneyle alakası yok. Dershane değil. Yani ders işlenen bölümlerle alakalı yapacaksanız tamam, ona yazıyı bir şey demiyorum.
Şimdi kardeş, şimdi bir şey sana soracağım sadece.
Evet.
Yani tamam, nerede ders işleniyor?
Sınıflar şurada. Buyurun. Yani siz şuraların zaten
Şimdi yani biz birbirimizi kandırmayalım. Şimdi ben burayı kilitledim.
biz kimseyi bir dakika abi. Kandırma yok.
Burayı kilitledik değil mi?
Sen kilitledin, mühürledin, gelip kontrol edersin.
Mühürledik. Bu bölge ne olacak?
Mühürde sorun varsa burada nasıl ders vereceğim? Şimdi kendilerince ben burada ders verdiğimi tespit etmişler teftişle. Gelir orayı da tespit edebilirler.
Neresi?
Komple kapatamayız.
Bak, şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Dershane diyorsun ya, biz sadece 3 tane şey yok burada, sınıfınız var.
Aşağıda da var, aşağıda var.
Aşağıda da var 3 tane.
Tamam.
Tabii.
Şimdi onları ben tek tek hepsini mühürleyemem. 1, 2, ders, adam demiş ki dershane sınıfı mühürle dememiş bana.
Evet. Tamam, dershaneyi mühürle abi.
Ha, şimdi bir dershanede ne olur?
Ya.
Yönetici olur, bilmem ne olur, odaları olur, doğru mu?
Tabii. Tamam da yöneticileri işten çıkar, evinden at demiyor ki abi.
Tamamını. Yok, yani evinden atmıyoruz zaten.
Dershanenin faaliyetini durdur. Faaliyetini durdurdun. Tamam, iş yerinden de atamazsın abi.
Şimdi
Burası iş yeri yani. Burası benim şirketimin merkezi. Üçüncü katın şirketle alakası yok. Ben bu iki binanın temel girişini kapatamam. Yani şirketle alakalı
biz burayı mühürleyeceğiz ama yarın gelirsiniz kardeş.
Hı hı.
Ruhsat müracaatında bulunursunuz. Sizin işleri de hızlandırırız ama dershane diye değil, büro diye verebiliriz buraya.
Tamam.
Şirket bürosu diye.
Ama şöyle, şu süreyi şu anda verebilirsiniz.
Tamam. Hayır, onu veremem.
Büro. Tamam da
Yani şimdi bak, şimdi ben
büro şirketle alakalı bir yazışma yok abi. Sen onu yapamazsın ki. Şirketle alakalı bir yazışma var mı? Bize tebliğ edin.
şimdi siz bak, ben size şunu söyleyeyim.
O yazışmayı tebliğ edin.
Siz işi zorlaştırmaktan yanasınız. Bak ben size teklifte bulunuyorum.
Kesinlikle değil bak. Biz kolaylaştırıyoruz. Bak biz size dershaneyi mühürleyin.
Bak bir saniye durun.
Bize bir yazı verin.
Bir saniye durun.
Biz de o mühüre uyalım.
Tamam, size verildi zaten dershaneyle ilgili yazı.
Heh, tamam.
Doğru mu?
Dershane demek dersin işlendiği yer demek zaten ya.
Tamam dershane ama ben şirket merkezimi dershaneden ayırmak zorundayım ki yarın bu işleri takip edebileyim, size geleyim, yazışma yapabileyim.
Şimdi işi tamamen zorlaştırıyorsunuz.
Yani sizi
Şimdi bak, şimdi ben bir şey söyleyeyim.
şirketin belediyede kaydı yok diye bir mühürlemeye mi geldiniz? Ben onu merak ediyorum.
Bak, kaymakam mühürle diye bize evrak gönderdi.
Evet. Tamam. Tamam.
Ona istinaden mühürlüyoruz.
Tamam.
Siz de bak bir saniye durun.
Kaymakamın gönderdiği evrak dershaneyi mühürle abi, şirketi değil ya.
Bir bekleyin.
Evet. Hı hı.
Bir bekleyin.
Siz mahkemeye gidebilirsiniz bu konuda. Anladınız?
Evet. Biz gittik zaten, gerekli işlemleri yapıyoruz.
Tamam. Hayır hayır. Yani bu, hani bugün mühürleyeceğim ya.
Ama şirketi mühürlerseniz onunla alakalı ayrı işlem yaparız.
Ha. Tamam. Ayrı işleminizi yapın.
Mühürleyenlerle alakalı. Aha.
Ayrı işleminizi yapın.
Onu da mühürleyenlerle alakalı.
Okey.
Yani şimdi siz de o zaman tutanak altına almamız gerekiyor bunu.
Tamam. Kesinlikle. Yani siz
Şirket merkezi olduğunu bildiğimiz halde mühürlenmiştir diye bunu yazmamız lazım.
hayır, bizde bak ben sana şunu söyleyeyim.
Ama ben nasıl tespit edeceğim bunu?
Bizde herhangi bir kayıt kuyudatım yok. Burada zaten yazıyor. İş yeri
Ticaret Sicil Gazetesi'nde falan her şeyimiz var.
Tamam da maliyede var.
olabilir.
Şimdi bir dakika.
Bir de şirket 2 yıldır
Olabilir.
Murat Bey bir dakika.
devam ediyor yani.
Murat Bey.
Bak ya şimdi arkadaşınız değil mi beni?
Belediye bana o mühleti versin, ben belediyedeki...
Anladım müdürüm. Ya siz hemen evrakı tanzim edelim.
Ama o zaman hayır, yarın gelsinler.
Siz işlem biz çıkıp boşaltalım evrakı.
Bize müracaatta bulunsunlar.
Siz mühürlemeyecek misiniz şimdi?
Mühürleyeceğiz.
E ben de onu söylüyorum işte, çıkalım biz değil mi?
Yarın gelirsiniz.
Yarın cumartesi.
Evraklarınızı getirirsiniz. Pazartesi günü gelirsiniz.
Cumartesi işe alıyor muyuz?
Pazartesi.
Ya ama siz o zaman pazartesi de bu işlemi yapabilirsiniz yani.
Siz yarın bak ben size şunu söyleyeyim.
Şimdi benim 2 günde aksayacak işlemi kim tazmin edecek yani?
Yok. Bak bir beni dinleyin. Bir beni dinleyin. Bir beni dinleyin. Siz yarın da getirin evrakları. Ben yarın da oradayım. Evrağınızı getirin. Biz hazırlarız, geliriz, buraya bakarız. Anladın mı? Ölçeriz, biçeriz.
Mühürlüyken o zaman.
Belirli bir şey. Anladınız? Müracaatta bulunun. Evrağınızı tamamlayın.
Müdürüm isim neydi?
Düzgün. Sabahattin.
Sabah. İsim neydi? İmza açacağız da.
Sezer. Ama ben onu imzalamam.
Sabahattin. Olabilir, o imtina etti diyeceğim.
Bilginiz Ha, imtina et diye yazabiliriz.
Evet arkadaşlar. Mühürleme işlemi yapacak belediye, içeriği boşaltacağız.
Çıkıyoruz. Tabii tabii çıkıyoruz.
Tamam.
Eyüp Bey burada. Böyle Mehmet abi yukarıdalar. Bunlar eksik bir şey kalmadı. Bir kontrol edelim, ışıkları falan da tutalım.
Falan karar verdim.
Tamam.
Şöyle bir delikanlı müsaade.
Doğru. Bir dakika.